Hiç mi özlemedin Leyla abla? Her şey bir kenara, abim bu akşam çıksa gelse, şöyle bir yüzüne baksa, otursa, anlatsa. İnsan kalbine söz geçiremez ki. İlla ki bir için sızlar.
Ki gelecektir zaten. Yani adamın kendi evi sonuçta. Gerçi bir bakmak lazım. Miras size geçti ama. Hani böyle ölüp dirilince acaba mallar geri geçiyor mu?
Cezayir bu eve gelirse ben kendime gidecek yer bulurum. Çok şükür başka evlerimiz de var. Açıkta kalmam.
Bir limon sıkma her lafa Süheyla. Şu insan gibi kadın kadına bir şey konuşmaya çalışıyorum yengemle. Bir dur.
Suna'ya bakıyorum odasında yok.
Valide Sultan çıkıyordu şimdi. Belki onunladır.
Yok yok, annem yalnız gidiyor.
Ben bulurum, merak etmeyin.
Anlamıyor musun Cansu ya? Konuşmak istemiyorum. Kaç kere kapatacağım telefonu? Nasıl anlatabilirim daha fazla?
Ya önemli olmasa niye ısrarla arayayım? Kaçta gideceğiz, nasıl gideceğiz doğum gününe, onun için arıyorum.
Şöyle söyleyeyim, e, kostümlü parti falan değilse ben gelemem.
Ne kostümlü partisi ya? Şık bir şey giyip gideceğiz işte.
Tamam siz giyin en şık kıyafetlerinizi gidin o zaman. Ben gelemem.
Suna, niye buraya geldin?
Şöyle anneciğim, çünkü bu koskoca evde bir tek burada yalnız kalabilirim sanmıştım. Sen de yalnız bırakır mısın beni?
Tamam kızım, özür dilerim. Ben düşünmüştüm ki belki birlikte de yalnız kalabiliriz. Yeni, yepyeni bir sınavdan geçiyoruz beraber. Değil mi Suna? Üstelik bu sınavın doğru cevapları da yok.
Senin her zaman bir doğru cevabın vardır.
Sen çok güçlü bir kadınsın. Bütün aileyi çekip çeviriyorsun her zaman. En iyi günümüzde, en kötü günümüzde. Hastalıkta, sağlıkta. Sen hep en öndesin. Bana hem anne hem baba oldun. Ben senin kadar güçlü değilim.
Sen benden daha güçlüsün. Bunu kızım olduğun için söylemiyorum. Gördüklerime dayanarak, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ama birlikte daha güçlü oluruz. Bu yüzden her zaman düşüncelerimizi paylaşalım istiyorum.
Peki ya aynı şeyi düşünmezsek? Ben senin aldığın kararlara ortak olmak istiyorum.
Hayır. Hayır Suna, sen benim aldığım kararlara ortak olmayacaksın. Biz birlikte düşüneceğiz, birlikte karar vereceğiz, birlikte ortak kararlar alacağız. Sunam, inan bu ortaklığa benim de çok ihtiyacım var. Benim kızımın kocaman hayalleri var. Ama benim hayallerimin yerine artık anılar almaya başladı. Bir insan da hayallerin yerine anılar alıyorsa o insan yaşlanıyor demektir.
Saçmalama anne, tabii ki yaşlanmıyorsun. Genceciksin hala.
Hadi o zaman ver eline. Gençliğimin kıymetini göster bana. Hadi. Gel bakalım. Güzelim. Güzelim. Gel.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.